Enes ben P U B G'yi bırakıyorum artık. Çok hile var bu oyunda. Gene ne oldu? Anneciğim haklısın, bana da çok geliyor. Ne olacak? Full uçtum. Üç yere, üç kat, üç çata. Bozuk ayra. Vurdu gitti. Aa, anne çok üzgünüm. Bırakmasan P U B G'yi. Bırakma olur mu? Sinirden iki tane telefon kırdım. Telefonları niye kırdın ya? Of. Kırması bir şey değil. Babanın haberi yok. Eyvah eyvah. Benim de notlarından haberi yok. Hii, senin de notların mı kötü? Ben bana söyleyeceğim seni. Sen bilirsin. Sen, sen bu, bu telefona göster notları. Hem kimin kırdığını öğrenmiş olur. Yazıklar olsun sana Enes. Of. Sileceğim artık şu P U B G'yi. Ne M dördü biter ne K doksan sekizi biter. Sileceğim. Bana ne? O uyurken sileceğim yine. Annem P U B G'yi siliyor. Annem P U B G'yi siliyor. Annem P U B G'yi siliyor. Annem P U B G'yi mi siliyor? Siliyorum işte. Anne P U B G'yi sildi mi? Evet sildim. Nerede? Sen nereden biliyorsun? Var beni baba işte. Niye siliyorsun ya? Ha, uf ya, P U B G'yi nasıl silersin? Anne yeterli katılır mı? Rüyanda gördüm bundan sonra sen P U B G'yi. Of of of. P U B G'yi tekrar yükleyeceğim. Devam ki. Enes P U B G'yi yüklüyor. Enes P U B G'yi yüklüyor. Enes P U B G ha lan. Lan yine P U B G olur. İçinde var ki. Enes gene P U B G'yi mi yüklüyorsun? Yok anne ne yüklemesi ya? Ha, yüklemiyorum. Yalan söyleme. Ben terlik atmaya bıktım. Sen P U B G oynamaya bıkmadın be yavrum. Ben yalancı değilim. Yüklüyorum. Evet yüklüyorum. He? Aynen ben de senden bu cevabı bekliyordum. He gelmedi. Iska geçti. Hile açın. Yürü. Onu bilerek atmadım. Ama benim hilelerim hiç çalmaz. Of. Enes ben P U B G bırakamam artık. Tüm kolsuzlar hile açmış. Hayır bırakma. Sen bu oyuna fazlasın. Fazla falan değilim ya. Çok hile var bu oyunda. K doksan sekize iki mi koymadan Noskop vurdu. <laughs> Bot musun sen? Bot muyum ben? Botsun. K doksan sekize seni vuran bendim. Dersini mi? Mek istemişim. Beni vuran sen miydin yani? Sen görüyorsun şimdi. Gelmedi ki. Atar atar gideri gider yeter. Of. P U B G'yi bu sefer gerçekten sileceğim oğlum. Bot dolu bu oyun ya. Sen silersen sil yani. Bana ne? Sen de sileceksin. Ne M S'si biter ne botu biter. Ben hayatta silmem. Botları vururken böyle demiyordun ama. Sen karışma, atar atar gidere gider. Of silersen...
Enes bu sefer P U B G'yi bırakıyorum. Hatta şimdi siliyorum. Ne oldu? Neden? Çok kanser bir oyun. Tam adamı vuracağım. Adamı bot sandım. Bot değilmiş. Beni vurdu. Yapma ya. Bu yüzden oyun bırakılmaz ki. Sadece bu da değil. Diğer oyun ne oldu? Onu biliyor musun? Bilmiyorum bilmiyorum. Anlat anlat. Buggy'de dedim, Oğaz'a bindim. Hoşiki'ye giderken Rezon kafama düştü. Eee başka ne oldu? Anlat anlat. Ne olacak, yerler çiftlik oldu. Niye yere çitliyorsun? Aa hiç fark etmedim. Senin yüzünden çok iyi anlattın. Boş yapma. Ceza olarak benimle P U B G oynayacaksın. Dakika çok. Ben her akşam takipçilerimle P U B G oynuyorum. Sen de şuradan takip edersen oynarım. Ben herkes miyim? Oynamazsan oyna. Tuttum ki. Of. Enes bırak artık şu e, P U B G M dört yüz on altıya A K'yi. Aynen doğru, bir son üç adam. Kardeşinin ödevlerine yardımcı ol. Adam daralıyor. Bekle birinci arayayım, yapacağım ödevlerin hepsini yine. Sen mi yapıyordun çocuğun tüm ödevini? Of. Enes bırak şu M dört yüz on, M, A, Enes bırak şu e, P U B G M dört yüz on altıyı da kardeşini biraz parka götürelim. Anne eksi yiyeceğim sizi güzel söyleme. Çocuğa söz verdin. Götüreceğim mi götürmeyeceğim mi? Tamam dur götüreceğim ya. Beyler bekleyin, bir saat işim çıktı, markete gidip geleceğim. Sen şu al hadi şu parkı unut, tamam mı? Anne. Dur, Allah'ın cezası. Niye hala buradasınız? Biz de bilmiyoruz. Sen ne diyorsun beni taklit? Sen beni taklit mi ediyorsun Enes? Al. Enes oruç tutuyor musun oğlum? Anne tabii tutuyorum oruç. Dur be, adamlar geliyor. Aferin oğlum, Allah kabul etsin inşallah. Kanka canım çok azaldı. Dur bir enerji içeceği içeceğim. Yalan söyleme, enerji içeceği içecekmişsin. Anne oyunda içeceğim. Oyunda da içemezsin. Of. Merve sen hangi silahı istiyordun? K doksan sekiz. <clears throat> Peki sen ne Osman? Ben de K ben de K doksan dokuz, pardon K doksan sekiz. Peki sen? Sen sonra oynayayım mı? Yok. Bana da K doksan sekiz. Oo bu K doksan sekiz ya. Size başlarım ya. Hey K doksan sekiz nereli? Ne? Bilmem K doksan sekiz nereli. Al işte öldüm. Yine K doksan sekizden çıktı. Gel kaldır beni. Ne? Evet. Notlarınızı okuyorum. Ayşe yüz. Hep böyle devam kızım. Çok teşekkür ederim. Hocam beklemiyordum açıkçası. <clears throat> Merve altmış üç. Bir dahakine toparlarsın Merve. Niye toparlıyorum ya? Kopya veren de yok ki. Enes yirmi altı. Telefon elinden inmiyor. Çok bile almışsın. yirmi altı mı hocam? Hiç saklama, eksiğimi daha sınavın altını üstüne getirdi, altı aldın. İsimsiz var bir tane, on almış. Onu da ben kırdım sıfır. O kendini biliyor. Ha, ben miydim acaba ya?
Neyse sen kaşındın, diğer hesabı beni kopyaya zorladı yani. Bunu bir. Merve sen hangi silahı istiyordun? M dört yüz on altı. Peki sen Osman? Ben de M dört yüz altı. Peki sen Enes? Ben de sana sormama gerek var mı? Ben yok. Ben de M dört yüz altı. E sizin başlarım bu M dört yüz altıda ya. Durun bulayım hemen M dört yüz altı. Aa öldüm işte. Başlarım sizin M dört yüz altıda. Oynamıyorum ya. Aşkım. Efendim Merveciğim. Bana şu beyaz elbiseyi alır mısın? Çiçekli olan. Alamam aşkım, çok pahalı. Ama bak ben seni çok seviyorum. Biliyorum beni seni çok seviyorsun ama yok. Alacak gücüm yok. Yok. Görecek şimdi alacak gücü nasıl olsun. Oyunu satarım. Fitle ben fitliyorum. Oyunu satıyorum, fitliyorum. Fit dersen fitle. Umrunda mısın? Bana ne? Fit dersen fitle mi? Sen kaşın. Diğer çocuklarla oyuna giriyorum o zaman. Tamam lanet olsun. Alıyorum. Alma. Neden aldın? Ben sadece seni denemiştim. Deneme tahtası mıyım ben? Oynamıyorum. Aşkım. Bana şöyle beyaz elbise alır mısın? Alamam. Bakayım. Alamam, çok pahalı. Ama bak. Bak eğer alırsan seni çok seviyorum. Ev, hem gelir misin evli oynarız. En iyi oynayışımla oynarım. Aa tamam. Tamam. Tamam aşkım hemen alıyoruz. Merhaba. Aa aşkım çok yakışıklı oldu. Prenses. Evet. Bak şimdi birinci oluyoruz. Ha bak birinci olduk. Bak birinci olduk. Öldüm işte. Oynamıyorum. Of. Enes ödevini yaptın mı? Evde unuttum hocam. Kendini unutsaydın evladım. Osman sen yaptın mı ödevini bakayım. Hocam sayfaları karıştırmışım. Dünkü verdiğiniz ödevin sayfası yapmışım. O sayfanın derste beraber yaptık zaten. Döndü sen niye can derse katılmadın? Hocam elektrikler gitti, derse katılamadım. Aynı apartmanda oturuyoruz, nasıl elektrikler gitti? Kamil sen ne yapıyorsun orada? M dört yüz on altı buldum. M dört yüz on altı mı? Of. Aşkım adam var. Hani nerede? <laughs> Şaka yaptım. Şöyle şakalar yapma bir daha ya. Tamam tamam yapmam. Aşkım adam var. He he kesin var. İnanmıyorum sana. Gerçekten var, gel buraya. Araba geliyor. <laughs> Arabayla ezdiler. Arabayla ezdiler be. Iıı, oynamıyorum. Enes, P U B G mi oynuyorsun sen? Yo anne oynamıyorum. Arkadaşımla mesajlaşıyorum. He P U B G oynasan. Sabır. Bunu da atladık ya. Çok güzel. Kanka son adam kaldı. Birinciyiz. Birinci olduk be. Evet be. Abilere selam. P U B G'ye devam. Abilere selam. P U B G'ye devam dedim. Doğru mu duydum ben? A- abilere selam. Ders çalışmaya devam dedim. Yani ben yanlış mı duydum? Hemen o telefonu bana veriyorsun. Telefonunu mu kırarım gene vermem. Anne telefon mu atılır? Telefonu da kırmış. Of.
Enes. Kaç saattir Fatih'e kasmaya çalışıyor. Uyuyakalmış bu. Enes a. Ne oldu anne? Hangi haritaya düştük? Ne bileyim hangi haritaya düştük? Hangi haritada yaşıyorsun? M dört yüz on altıya dipçik lazım. Sana da bir çalışan beyin lazım. Ha? Anne karı sen mi aldın? Ne karısı oğlum? Ah canım gidiyor, bana sıkıyorlar. Enes gece yatmazsın, sabah kalkmazsın. Gecen gündüz, gündüzün gece oldu. Bu nasıl iş? Oho kime söylüyorum? Ekmek pişmiş gideme kadar gel. Enes! Ah! Sekizlik buldun mu? Evet buldum sekizlik. A V M ile K doksan sekize takası şimdi geliyor, bekle. Of. Enes ya. P U B G oynarken M iki yüz dokuzdan tutukluk yaptı. Şuna bir bakıver oğlum be. Bana ne? Haftaya üniversite sınavım var. Ders çalışmam lazım. Sınava son bir hafta kalım aklın başına geldi de ders çalışıyorsun. Annem son hafta daha ka- akılda kalıcı oluyor bilgiler. Öyle bir şey mi var? Anneni kandıramazsa bu da sana son dakika golü. Of. Son dakika golü ya. Kızlar işaret fişeği buldum. Ne? Fişek mi? Bana verir misin? Hayır bana ver. Ben de istiyorum işaret fişeği. Ben de ben de ben de. Eee? Yok size işaret fişeği mişeği. Oynamam size. Of. Aşkım M dört yüz altı buldum. Bana ne yani M dört yüz altı bulduysan? Daha birinci olamadık. Çok sevmez mi? Aşkım şey, üç yelek buldum. Bana ne? Üç kas buldum, sana vereyim mi? Bana ne üç kası üç yelek bulduysan sen, sen bende de var ya. Aa, aşkım durup düşüyor düşüyor. Duruma giriyorum ben. Dur bekle beraber girelim. Lan bekle, lan beklesene beni. Beklemeyeceğim ki ben seni kolsuz. İyi o zaman geber, oynamıyorum ben bu oyunu. Enes yemek hazır oğlum, hadi yemeğe gel. Annem şu oyunun bitsin geliyorum. Bak yemekler bitiyor, ne zaman geleceksin? Kendin koyar kendin yersin. Kafka sukulu var adamlar Rozhok'ta Rozhok'ta. Rozhok'ta seni iyi doyururlar, sen merak etme. Bir daha A V M mermisine bakar işin. Ya da M dört yüz on altı A R mermisini iyi sıfıra atarlar sana. Yemek bitince gel de göreceğim ben seni. Uf be kafama yedim be, yavaş be. Sizin kitabın bir şey olmaz sizden ya. Anneanne yemek hazır, yemekler nerede? Oğlum bugün salonda yiyeceğiz. Salonda mı? Al. Aşkım adam var. Hani nerede? Ne? Bak bak kayalar oldu. Oh öldüm. Hile hile kesin hile. Yüzde yüz hile. Tamam sen de hem bir bu hile hile. Hile tabii, yok böyle bir şey. Of öldüm. Ya hile bu. Bu. Hile. Gördün işte her boka hile diyorsun. Al işte ben de düştüm ya. Oynamıyorum seninle. Ne kadar da ne kadar da oynamazlıktan geliyorsun ya. Ben mi? Benim suçum mu bu? Kolsuz. Başlayacağım seni kolsuzluğa. Bak M dört yüz on altı bu. Bak yine K doksan sekiz buldum. Dur başlarım. Başlarım K doksan sekiz'e. Oynamıyorum. Of.
E ben kalkamıyorum. E, Enes herkes ayağa kalktı. Sen neden kalkmıyorsun? Öğretmenim bilmiyorum. Bir arkadaşım popişime uhu mu sürmüş, Japon mu sürmüş, bilmiyorum ne sürmüş. Ne sürdüyse ayağa kalkamıyorum. Bu saçma şaka arkadaşlar kim yaptıysa ayağa kalksın. Hocam benimle dalga geçtiler. Ben yaptım. Sen zaten hap yaptın. Ayağa da kalkmadın. Av ben niye kalkamadım? Beni de yapıştırmışlar. Ondan kalkamadım. Enes? Gene mi P U B G oynuyorsun sen? Ben sana can derslerini izle demedim mi? Anne bir durur musun ya? Son üç adam. Başlayayım son üç adamına. Al sana bir de al sana bir tane K doksan sekiz vereyim. Of. K doksan sekize bak sen.